Şimdi birazdan size nail art yapacağız. Nail art yapmadan önce su şişemizi, püskürtme şişemizi de flash tatladık. Bunu da hazır yapmışken çekelim dedik. Yine burada flash tattoo'yu alıyorsunuz. İstediğiniz ölçüde kesiyorsunuz. Jelatini çıkartıyorsunuz. Yapacağınız yüzeyin düz ve temiz olduğuna emin oluyorsunuz. İstediğiniz bir şekilde yerleştirin. Ondan sonra ıslak, bolca sulu bir pamuğu alın. Kağıdın şeffaflaşana kadar kağıdı ıslatın. Suyla transfer olan bir malzeme olduğu için dövmenin kağıttan ayrılması için tamamen ıslanması gerekmekte. İyice ıslatıyoruz. Hatta üzerine su sıkabilir, suyun altına bile koyabilirsiniz ıslanması için. Gözenekli bir malzeme olmadığı için yapıştırıcıyı daha yavaş emecektir. Şimdi bakıyoruz buradan. Biraz yapışmamış, biraz daha yapıştırıyoruz. Yapıştığı zaman zaten çok kolaylıkla kalktığını göreceksiniz. Evet, şimdi kenardan ayırıyoruz. Yapışmayan bölge olursa şu şekilde düzeltin. Üzerinden yapıştırın. Kuruduktan sonra tamamen yapışmış olacak. Bu şekilde.